Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mahallemde gurme şarküterileri, köy ürünleri, doğal köy ürünleri açılmıştır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın ben şuradan şöyle bir yaklaşayım. Kantaron otu çiçeklerimize bakın. Çok güzel, isteyen burada bulabilir. Sabunlarımız, kuruluklarımız şöyle bakın. Hepsi dört dörtlük kuru biberlerimiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şu an dışarıda vitrinin dışında çekiyorum. Mangal keyfimiz, burada kalıplarımız, sirkelerimiz, her şeylerimiz, salçalarımız, zeytinlerimiz, salamura. Gördüğünüz gibi her şeyimiz var. Bu tarafa gelelim. Burada ne var? Ekmeğimiz bile var. Evet. Cevizlerimiz. Bakın cevizlerimiz de çok güzel. Nefis meyan kökleri, sarı çiçeklerimiz. Tekrar marketimizin dışında olduğunca güzel duruyor. Kurularımız. Şekerlemelerimiz de var vitrinde. İçeriye girelim bakalım bir ne var ne yok. Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Sağ olun. Doğal tarhanalarımız. Bu taraftan çaylarımız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada nelerimiz var? O kuru kömbelerimiz, çerezlerimiz. Bakın ziyade de diyor. Bakın bunlar çok güzel geliyor gribe. Soğuk alınganlığına. Kömbelerimiz, çerezlerimiz. Çok güzel. Bakın hurmalar. Yöresel her şeyimiz var.
Evet.
Yani eriştemiz gördüğünüz gibi. Bu tarafa gelelim. Çam terebenden her türlü sıvı ispirtolar. Yusuf kardeş, biraz da sen anlat bakayım böyle.
Bunlar bitkisel şampuanlarımız.
Evet.
İçinde paraben, silikon, hayvansal ürünler vesaire hiçbir şey yok.
Evet.
Göz yakmaz. Gönül rahatlığıyla kullanabilirler.
Değil mi?
Doğru.
Bu marketimiz yeni açıldı mahallemize. Turgut Özal, Güzelyalı, Semt Pazarı karşısında. Gördüğünüz gibi şöyle doğal her şeylerimiz var. Bazı ürünleri de ben anlatamıyorum ama Yusuf anlatabilir. Yani Ben de çekebilirim.
Evet.
Evet Yusuf, sen bize anlat bakayım.
Bunlar Osmanlı kahvesi, melengiç kahvesi, dibek kahvesi.
Böyle gezdikçe. Evet.
Sütlü melengiç kahvesi, kantaron yağı, kabak çekirdeği yağı, badem yağı, susam yağı, çörek otu yağı, %100 yerli çörek otu yağı, çatlak bakım kremleri, kaş kirpik bakım kremleri.
Kantaron yağları değil mi? Badem yağı, çörek otu. Değil mi?
Evet.
Evet, burada böyle gezelim.
Bitkisel macunlar, el yapımı sirkeler.
Heh.
Kudret narlı, zeytinyağlı, mide ağrısı, gastrit, reflü.
Çok güzel. Hepsi var. Çok güzel. Ama burada sirkelerimiz de var. Bak bu sirkelerimizden de biraz bahset.
Sirkelerimiz de doğal, katkısız, el yapımı.
Ha.
Elma, enginar, ceviz, alıç, farklı ürünler mesela. Alıç kalbe iyi gelir. Elma sirkesini zayıflamak için kullanırlar. Salatalara dökerler.
Evet.
Burada aloe vera jelimiz var. Bunu cilt için kullanır bayanlar genellikle. Matcha tozumuz, yeni çıkan popüler olan curcumin. Üstteki Anzobrus krem, akıllı krem, ardıç yağlı krem.
Hı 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 hı.
Bunu da ağrılar, sızılar için kullanılabilir. Yasemin özlü krem de işte ciltteki egzama, mantar, İsveç şurubumuz var.
Kaşıntıya iyi gelir mi?
Kaşıntıya aynı sefa iyi gelir.
Değil mi? Ha.
Yasemin iyi gelir. İsveç şurubumuz var. Zayıflamak için kullanılır. Alkolsüz.
Evet, evet. Başka nelerimiz var burada?
Doğal saf vanilyamız var.
Ha.
Kına taşımız, işte polat şekeri, tere tohumu, bahur, çedene, özellik tohumu, ısırgan tohumu ilaç yapmak için kullanırlar.
Evet, çok güzel. Burada nelerimiz var?
Burada bal çeşitlerimiz var.
Şöyle bir de merhaba de.
Merhaba.
Ha. Şöyle.
Bal çeşitlerimiz var. Hala da gelmeye devam ediyor. Hepsini yöresinden alıyoruz.
Şöyle de çekelim.
Yüksek ova balımız bu. Direkt yerinden geliyor. Bingöl balımız. İşte petekli ballarımız şimdi yolda geliyor. Bu geven balımız.
Evet.
Geven çiçeğinde arı balı yaptığı için geven balı deriz biz buna.
Muş yazıyor o üstündeki.
Muş'ta yöre farklı.
Ha, yöre farklı.
Mesela Bingöl bu ayrı. Bu Muş'tan gelen bal.
Evet, evet.
Şöyle zeytinyağlarımız var. El yapımı.
Ha.
Asit oranı 0.9. Antakya'dan gelen var. Ayvalık'tan gelen var.
Fiyatlarımız uygun, uygun.
Fiyatlarımız 25 TL. Uygun.
Evet.
Şöyle siyah zeytinlerimiz var. Gemlik.
Evet.
Yeşil zeytinimiz, salça çeşitlerimiz, hakiki Konya Obruk deri tulumumuz, hakiki tereyağımız.
Ha. Evet, tulumlar. Arkadaşlar bu marketimiz çok büyük ve çok güzel, tertemiz. Her şey bulunur. Yani her şey.
Şöyle Antakya'da yaptırdığımız özel kaynatılmış tuzsuz kahvaltı peynirimiz.
Ha.
Çanakkale Ezine peynirimiz, koyun, inek. İşte el yapımı sucuğumuz satıyoruz şu an, işte az kaldı, devamı geliyor.
Evet. Evet, Allah'ım hayırlı.
Hakiki köy tavuğumuz var.
Evet, yukarıda da
Yukarıda da normal beyaz sirke çeşitlerimiz, işte süt, ketçap, mayonez, işte yağımız, nar ekşimiz, hakiki nar ekşimiz burada.
yağlarımız, nar ekşimiz değil mi? O işte bak, bak, bak buraya gel önce. Burada ne var? Ben ne buldum? Zahter.
Burada zahter var.
Ha, zahter.
Zahter genelde şeyden gelir, Antep'ten gelir.
Kahvaltıda olmazsa olmazımız bizim.
Kahvaltıda metabolizmayı hızlandırır. Bir tabağa zeytinyağı konur, bir tabağa da zahter konur, bandırılıp yenir.
Evet. Zahter konur. Arkadaşlar ben tabii Gaziantep'li olduğum için biliyorsunuz yani bunları gördüm mü dayanamam. Evet, Gaziantep'e de gidip almaya gerek yok artık. Her şeyimiz burada, ürünlerimiz mevcut. Oraya gelelim.
Burada da normal köy yoğurdumuz var. Kızılkaş köyünden geliyor.
İşte de burada da hava yaz olduğu için dolaba katıyoruz.
Sütlerimiz, nar ekşimiz.
Harnup pekmezimiz, dut, andız, hakiki nar eşkisi.
Oh, bak orada haşhaşımız da var.
Burada haşhaş ezmemiz var. İşte katı Hindistan cevizi yağlarımız var.
Çok güzel, çok güzel.
Burada da açık ürünlerimiz var.
Baharatlarımız.
İşte zencefil, zerdeçal, mısır unu, üzüm çekirdeği tozu, kuş üzümü. Bunları şu an için dolaba alıyoruz.
Arkadaşlar çok güzel. Evet, dolapta olması tertemiz.
Hava sıcak olduğu için ürünler kurtlanabiliyor.
Evet, evet, evet olması. Aha, Adana sıcak bir memleket olduğu için burada her şeye dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Neyse ki dolaplarımız çok büyük, çok güzel. Her şeylerimiz var. Burada neyimiz var? Burada yapılı kantaron yağlarımız değil mi bunlar yapılı olarak? Heh. Harnup pekmezi, keçi boynuzu, blueberry nektari, gaymer, alıç, ne diyor? Menengiç kahvesi değil mi? Bunlar var. Burada neyimiz var?
Köy tavuğumuz var.
Evet, anlatabilirsiniz. Buyurun ablacığım, konuş. Anlatabilirsin.
Hakiki köy tavuğumuz, işçi köftemiz, mantımız, işçi köftemiz.
Mantımız. El yapımı bunlar değil mi? Sipariş alıyor musunuz? Değil mi? Çok güzel.
Daha alıyorlar.
Burada da sirkemiz var.
Burada sütlü tatlımız var reçellerden.
Hangisi oluyor? Bunlar. Tanıtın bakayım bir.
Sütlü tatlımız var. Ayva reçelimiz var.
Şu neyimiz oluyor? Kuşburnu mermalet, evet. Menengiç kahveleri. Bayılırım menengiç kahvesine. Arkadaşlar tavsiye ederim. Çok güzel. Yufka ekmeği, yumurta. Benim kızlarım bakın burada. Merhaba. Gördüğünüz gibi burada markette duracakları yok. Evet arkadaşlar, çok güzel bir market gördüğünüz gibi. Ara ara hep çekeceğiz, reklamını yapacağız. Mahallemize faydalı oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz bize tekrar. İnşallah görüşürüz. Bütün ürünler var. Arada bulmak için her şey var. Yok yok. Evet, burada bakın biz dediğim gibi Gaziantep'li olduğumuz için Gaziantep'te biraz bizler şatafatı çok severiz, biliyor musunuz? Ne için de şimdi buna bakıyorum ben. Gül bakın. Kahvenin yanına suyun içine böyle iki tane gül konulur. Mis gibi kokulu su olur. Kahvenin yanında efendim çok güzel olur. Bunlar da bizde olmazsa olmazımız tabii ki, ne değişikliği seviyoruz. Bakın alışverişlerimiz devam ediyor böyle. Arkadaşlar ben zaman zaman çekeceğim. Marketi sürekli reklam olarak, yardımcı olarak mahallemizin esnafı kalkınsın. Süpermarketlere gidiyoruz da ne oluyor? Biraz da mahallemizdeki insanlarımıza faydamız olsun efendim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.